XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda XO ailesi bir rütbe Colette'i maxlıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Tam bir rütbe Colette'i maxlıyoruz XO ailesi. Dün çıkardığımız Colette'i bugün fullleyeceğiz. Evet, Colette'i seçtim şu an gördüğünüz gibi ve rütbesi bir, seviyesi bir ve biz efsane bir şey yapacağız XO ailesi ve bir rütbe Colette'i maxlayacağız. XO ailesinizden üç kişiye Brawl Pass veriyorum ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olmak ve endeks zil tuşunu açmak. Ve açıklama kısmındaki linkten XO Burak'a gidip abone olmak. Ve zaten aboneyseniz hiç sorun yok. Her türlü kazanabilirsiniz. Çekiliş kazanan kişiler bir Ekim'de XO Alperen Instagram hesabından açıklanacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Hemen şimdi Colette'e geldim XO ailesi. Şu an seviyesi bir gördüğünüz gibi ve hemen buradan Colette'i yükseltiyorum. Ve seviye iki yapıyoruz. Seviye iki yaptım. Verdim buradan altınları. Hadi bakalım, seviye üç yaptık. Seviye dört yapıyorum. Hem sağlığı hem hasarı artıyor. Çok güzel. Seviye beş yapıyoruz. Hadi bakalım, beşte yaptık. altıda yapıyoruz. iki yüz doksan altın gidiyor şu anda. yedi yapıyoruz ve dört yüz seksen altın gidecek. Oh, altınlar gidiyor XO ailesi. Altınlar gidiyor ama neyse ki çok fazla altın kazandık dünkü videodan sonra. Biliyorsunuz bütün Brawl Pass'i açmıştık. Ve şimdi seviye sekiz yapıyorum. sekiz yüz altın gitti. Ve artık son seviyeye getiriyorum XO ailesi. bin iki yüz elli altın istiyor ve Colette'imizi maxlamış oluyoruz. bin iki yüz elli altını verdim. Woo! Evet, şu an gördüğünüz gibi daha fazla artık veremiyoruz. Ve Colette'imiz maxlandı XO ailesi. Hemen Colette'i seçtim. Ve artık gördüğünüz gibi bir rütbe Colette son seviye. Ve hemen hesaplaşmaya girip herkesi yok ediyoruz XO ailesi. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Şu an çok heyecanlıyım. Yani maxlanmış bir Colette'le oynuyoruz. O bir vuruşum iki bin dört yüz vurdu şu an. Ama gittikçe daha az vuruyor. Ama tek attık. Çok güzel. Çok güçlü. Çok güçlü. Şu an o kadar çok vuruyorum ki bir vuruşta iki bin dört yüz falan vuruyorum. Dur bakayım. Neredesin sen? Dur dur, bana vurma, bana vurma, bana, bana vurma, dur. <laughs> Dur kaçayım birazcık. Oo bak bak bak, bu Bo kardeş güzel oynuyor ha. Oo dur bakayım, dur bakayım. Oo çok vurdu. Şu an korktum ben birazcık. Ben birazcık korktum şu an. Ben birazcık korktum şu an. Onu almaya gidersen öldürürüm seni ben. Gelme buraya. Git lan buradan. Git lan buradan. Hop öldün. Hua, süper. Çok güzel XO ailesi. Karakter uzaktan vurup adamın canına oranla vuruyor. Canı ne kadar çoksa o kadar fazla vuruyor. Ve daha sonrasındaysa bakın mesela vuracağım. üç bin vuruyorum şu anda. üç bin vuruyorum. Çok güzel, hemen yok ettim onu da. Bitti oyun. Kazandık. Çok hızlı kazandık, harika. Ve bir numara olduk XO ailesi. Aşırı hızlı yok ettik. Maxlanmış Colette çok güçlüymüş. Evet ve ben şu an onun tam keyfini çıkaramadım XO ailesi. Ben tekrar girmek istiyorum hesaplaşmaya çünkü çok hızlı kazandık. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şu kutuları alıyorum hızlıca. Kutuya bin dört yüz vuruyor şu anda. Bu şekilde. E, kutuların canına oranla vurmuyor ama rakiplerin canına oranla vuruyor. Bu çok acayip. Gerçekten çok fazla vuruyor. Eğer adamın canı çoksa çok fazla vuruyor. Mesela az önce Rosa'ya vurdum, üç binden fazla vurdum XO ailesi. Mesela şu an Nita'ya da çok fazla vuruyorum.
Dur bakayım, öldün. Süper. Eğer adamın canı azsa süper, süper özellik kullanmamız gerekiyor XO ailesi. Yoksa öldüremeyebiliriz. Çünkü canı azaldıkça çok az vuruyor Colette. Canı azken daha az vuruyor. O yüzden öldürmek için süper özellik kullanmak gerekiyor. Şöyle bir tanesine bir tane vurayım. dört bin vuruyorum şu an El Primo'ya. dört bin vuruyorum XO ailesi. dört bin hop öldün. Harika. Harika harika harika. Şu an cidden çok güçlüyüz XO ailesi. Hemen aldım kutuları. Enerjim altı oldu şu an. altı. Dur bakayım. Gel buraya gel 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 korkma. Gel kork korkma gel. Dur. Korkma gel. Dur. Dur. Hop süper özellik vakti. Çua! Harika. Hemen aldım bunları da XO, XO ailesi. Güzel. Şu an çok güçlüyüz. Acaba kaç vuracağım şu an buna? iki bin beş yüz, bin dört yüz, dokuz yüz. Ve öldün dostum. Ba, puf! Çok güzel ya. Çok güçlü karakter XO ailesi. Çok güçlü. Colette aşırı güçlüymüş. Yani El Primo dört bin vuruyor mesela. Frank falan olsa bilmiyorum kaç vuracak. Frank'e bence beş bin altı bin falan vurur her vuruşta. Ve bir numara olduk. XO ailesi hep bir numara. XO! Evet ve şimdi sıra geldi XO ailesi elmas kapmacaya. Ve savaş başladı XO ailesi. Oo, haritaya bakın. Harita çok garip şu anda. Yeni bir harita getirmişler oyuna. Star Park galiba burası. Bilmiyorum. Star Park'ın haritası olabilir. Sezon üçe özel. Dur bakalım. Oo, şu an güzel vuruyorum baya. Bak canı azken daha az vuruyor gördüğünüz gibi. Şu an yedi yüz falan vuruyorum mesela. Canı fullken adamların daha çok vuruyor. Mesela şu an canı azken öldürmek çok zor. Ama böyle hemen süper özellik atarak öldürebiliyoruz. Yani süper özellik öldürme özelliği. Direkt öldürüyor. Bu vuruşlar adamları dürtmek için daha çok. Canlarını azaltmak için. iki bin vurdum mesela. Bakın bir vuruşta. Çok fazla vuruyor karakter ve menzili çok uzun. Bak hemen hop bum yapıyorum, öldü. Çok vuruyor. Çok fazla vuruyor. Çok beğendim Colette'i. Çok güzel. Çok güzel XO ailesi. Çok çok güzel. Hemen buradan birazcık vurayım Bull Reis'e. Bull Reis öldün dostum. Ba puf. <laughs> Çok güzel ya. Çok beğendim Colette'i ben. Dur bakalım, dur bakalım dostum öldü. Tamam öldü. Gel buraya gel. El Primo kardeş. El Primo kardeş. Hua! Tamam. Çok güzel. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Hua, double. Of, ikisini de aynı anda öldürdüm XO ailesi. Bir süper özellikle ikisini aynı anda öldürdüm. Çok güçlüymüş ya Colette. Hop boom yapıyorum hemen, o da öldü. Harika. Dur bakalım, dur bakalım kardeş. Dur bakalım. Hasarımı hisset. Colette çok güçlüymüş XO ailesi. Aşırı beğendim. Aşırı aşırı beğendim şu an. Güzel. Beğendik. Ve bakalım XO ailesi yıldız oyuncu biz miyiz? Evet biz olduk. Çünkü Colette maxlanmışken durdurulamıyor resmen. Aşırı derecede eğleniyorum ve çok güçlü. Yıldız oyuncu olduk XO ailesi. Bakın kafamda yıldız var. Ve sıra geldi savaş topuna XO ailesi. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi karşı takımı dürtüp. Oha, takım yok etti lan karşı takımı. Wow, bizim takım yok edici. Dur ben gol atmak istemiyorum şu anda. Sakin olun takım. Sakin olun, ben bu Rico'yu öldürmek istiyorum. Rico kardeş ölüm vakti. Ölüm vakti. Aa, süper özelliğim boşa gitti. Duvara çarptım. Wow, çok garip. Duvara çarparsanız XO ailesi direktman gidiyor. Haberiniz olsun. Direkt gidiyormuş. Hadi bakalım. Gelin buraya karşı takım gelin. Oo, Colt Reis geldi.
Tamam. <laughs> Oho, direkt gol attı, harika. Evet, şu an süper özelliğim var. Hemen şöyle yapacağım. Şöyle of, hızlı yok ediş. Takımla şu an combo yaptık. Ver bana. Ver bana Brock. Ver bana atayım. Ver atayım. Hadi reis ver. Çarim. Çarim sıfır sıfır yedi. Of, double kill. Bir atlayışta iki kişi öldürdük XO ailesi, harika. Ve Brock golü attı, harika, yendik. Cidden mükemmel bir oyunda XO ailesi. Ve artık geçiyoruz kuşatmaya. Evet ve kuşatma başladı. Hemen şimdi gidiyorum. Şu an kokluyorum. Vidanın kokusunu alıyorum. Hı, vida burada, evet harika. Harika, vida burada. Aldım vidayı, mükemmel. Oğlum beleş vida. Hop dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Çocuk adam.
Bu ne çocuk adam?
Durun. Durun lan, boşluğa gittim. <laughs> Durun lan, boşluğa gittim. Evet, Colette'le birisini normal vurarak öldürmek çok zor XO ailesi. Yani sadece canını azaltmanız lazım. Sonrasında süper özellik atarak öldürmeniz lazım. En doğrusu bu. Güzel, öldü. Bakalım robota falan kaç vuracağız acaba, merak ediyorum. Şöyle canı dolsun birazcık. Doldu. Güzel. bin dört yüz vuruyor şu an robota. Evet, robotlara sabit vuruyor. Yani şey, kutulara vurduğu gibi aynı sabit vuruyor robotlara da. Of, öldük. Tam süper özellik attığım sırada öldüm. Hadi takım, savunabilirsiniz. Hadi takım. Hadi takım. Harika. Tamam, savunduk, güzel. Vida solda çıkıyor şu anda. Hemen Vida'ya gidiyorum. Güzel, Vida'ya geldik. Vida'yı aldım. Of, Rosa süper özellik bastı şu an. Beni bir korkuttu reis. Beni bir korkuttun reis. Hop, yok oldun dostum. Eğer mesafe daha kısaysa daha hızlı gidiyor XO ailesi. Çok hızlı gidiyor karakter. Mesafe kısaysa eğer. Oo Alperen çok fazla vida aldık, harika ya. Evet evet Colette, biliyorum. Çok vida aldık, süperiz. Dur bakalım Rosa kardeş. Hop, ölüm. <laughs> Harika. Süper özelliği bir vurdum, XO ailesi direkt öldü. Hemen şu karşıdaki kasaya vuracağım hızlıca. Şöyle vuralım. Dur bakalım. Durun bakalım karşı takım. Durun. Oh dur. Taret var. Taret var. Taret var. Tamam, vida çıktı. Bunu alamayacağım şu anda. Tamam, vida var burada. Güzel, bu vidayı aldık. Oh, oh ölmedi. altmış canı kaldı. Hadi takım, öldürürsünüz be. Şu an beş beş durum. Berabere kaldık. Berabere kaldık ve biz yendik galiba. Şu an kuşatma yok. Harika. Kuşatma olsa şu an çok sıkıntı olurdu XO ailesi. Kuşatma olsa şu an çok sıkıntı olurdu. Çünkü onların vidası daha fazla. Hop, şöyle süper özelliği attım, direkt öldürdüm. Dur bakalım, öldün kardeş. Hop. Çuva, süper. Süper ya, çok güçlü karakter. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Bayağı güçlü. Ve kazandık. Harika. Oyun bitti. Hadi bakalım yıldız oyuncu kim olmuş XO ailesi bakıyoruz. Ve yıldız oyuncu olduk. XO ailesi bir yıldız. XO! Ve şimdi sıra geldi sıcak bölgeye XO ailesi. Evet, oyun başladı. Hemen sağ taraftaki bölgeye gideceğim ve orayı korumak istiyorum şu anda. üç bölge var. Wow.
Çok fazla bölge var şu an, birazcık korktum. Çok zor olacak bu maç. Hadi bakalım karşı takım. Ne yapabileceksiniz ha? Söyleyin bakalım. Dur. Süper özellik. <laughs> Lan yapamadım ya. <laughs> Duvara çarptım. Demek ki şunların içinden geçmiyormuş süper özelliğimiz. Bunu öğrenmiş olduk. Çünkü biliyorsunuz normalde vuruşlar onun içinden geçiyor XO ailesi ama süper özellik. Durun bakalım. Vurma bana, vurma. Vurma bana. Güzel. Dur, taret bana vuruyor. Taret bana vuruyor. Takım öldürün tareti. Tareti öldürün çabuk. Şu an burada Bull Reis var bir tane. Bull Reis'i öldürün. Of, tareti öldüm ben ya. Evet, hemen şu ortaya doğru gidiyorum. Şurada Bull'u öldürmek istiyorum şu anda. Dur bakalım Bull kardeş. Güzel, Sprout öldürdü onu. Hop, öldün dostum. Pua. Çok iyi, tamam, bölgeyi aldık. Bölgeyi aldık. Hemen şuradan gidiyorum diğer bölgeye. Tamam, hadi oğlum. Hadi takım. Hadi takım. Onu öldürebiliriz. Öldü, güzel. Normal vurarak öldürebildik. Hop. Uçuyor. Bak bakalım neredeyim. Bir oradayım bir buradayım. Oo Alperen çok hızlıyım ya. Harika. Maxlanmış halim çok güçlü. Harika harika harika. Çok hızlı karakter ya. Çok hızlı karakter XO ailesi. Çok çok hızlı. Bana vuracak, korktum. Korktum bana vuracak diye. Dur bakalım Bull kardeş. Süper özellik. Bak şuna çarpınca işte içinden geçmiyor ya süper özellik. Of, son saniye öldüm ya. Neyse ama yendik şu anda. Evet ve üç bölgeyi de aldık ve yendik. Bakalım XO ailesi yıldız oyuncu olduk mu? Olduk. Harika. Tekrar ve tekrar yıldız oyuncuyuz. Evet XO ailesi aşırı derecede eğlenceli ve zevkli bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir rütbe Colette'i cidden maxladık ve bunu başardık. Bu başarı hepimizin XO ailesi. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bendeki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara farklı farklı video yazabilirsiniz. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.